Merhaba arkadaşlar, yeni kaydımızdayız. Gene bir kale kaydı. Kaleyi gameplay tadında oynuyoruz. İki tanesini hallettik. Osaka ve Katano'yu. Şimdi buradaki Amagasaki Kalesi. Burada 5 tane varmış. Bir tanesi herhalde gene samana kurban gitti. Hızlı seyahat aşamasında. Ve chest'imiz var. Bu köşeden gireceğim. Öldür öldüre gireceğim. Gel. Tanto'yla döveceğim seni. Çıkamıyor musun oradan? Ben gelirim oğlum. Tamam. Direkt alarm mı çaldırıyoruz? Ne güzel. Güzel. Tadında başladık. Gerektiği zaman sessiz, gerektiği zaman şunları da tanımlayalım bari ya. Ha, burada hemen burada 2 3. Ya o kadar gözcüsü şurada beni görmedin mi? 5 kişiyi doğradım.
今のは一体。
Geleceğim mi? Çık kız. Allah Allah. Hah. Tamam. Daha iş oluru kaçırmamamız lazım. Kale çok büyük. İkili Assassinate'i açtım arkadaşlar. İşimize yarar diye yaradı da. Hehe. Güzel. Şimdi ver coşkuyu. Sen daisho musun? Yok değil. Buradakiler değil. Buradakiler değil. O zaman neredeyiz? Şimdi buradayız. Şöyle gidelim. Düz. Daisho'lar illaki buralarda bir yerdeler.
O yüzden durup böyle adım adım bakıyorum. Bak bunun arkasında da varmış. Şurada bir tane var herhalde. Heh, bir taneyi bulduk. Şurada da sanki bir tane var. Yok, ışıkmış. Ha, o da mı daisho? Yok, değil.
そこに誰かおるのか。
Böyle mallıklar olabiliyor.
行くぞ。
Bak bırakmıyor. Aşağı atlamıyor. Şimdi atladı.
血を流させ。
Oyunun en uyuz yanı bu arkadaşlar. Mal gibi kaldım ya öyle merdivende. Ne atlıyor aşağı, ne yukarı çıkıyor. Burada var, burada var, burada var. Sen daisho musun? Daisho'sun. Tamam mısınız? Tamamız.
確かに覚悟するがいい。
Bununla hızlı olmuyor. Alarmı çalmaya gidiyor. Alarm mı vardı lan?
逃さん。その手は効かぬ。では腕試しと参ろう。
İstediğin kadar çal şimdi. Çakal. Neredesin? Tamam, ötekine dönelim ya. Çok zorlanırsak katanaya geçeriz. Lootlarımızı yapalım. Direkt bu loot mekanı neresi? Burası. Kalenin bu kısmı. İyi, gene açıkmış ya. Resource yolla.
Şimdi refil şey alabiliyor muyuz? Can. Daisho bir tanesi buradaydı. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. 5 tane vardı değil mi ya? Bu da al al bitmez ya. Neyse. Daisho neredesin? Dışarıda mı? Sıkıntı yok. Çıkarız şuraya. Kapı açılmıyor mu? Açılmıyor. Hop gördü tüh. What? Yapma öyle. Daisho. Of.
何かいるぞ。
Oha. Ne bağırdın oğlum, gel. Loot almadan olmaz. Önce loot alalım, sonra adamı öldürürüz. Neredeydin? Bıraktım yanlışlıkla. Bunu bayıltalım. Sonradan uyanır mı? Uyanırsın uyanırsın, şimdi başıma bela olma. Tamamız. Bu tarafta haritada en uca kadar gittik mi? Gittik. Bir tur dönelim mi? Şöyle. Yok. Direkt şeye gidelim. Daisho'ya ama girebilecek yer var mı? Bir de o var değil mi? Ha, ana kapılardan giriyoruz. Buradaki lootları alırız. Daisho burada. Şurada da geçiş yeri varmış da. Örümcek adamcılığı seviyoruz. Alarm. Dur. Tamam, sen oradasın. Alarm var mı? Hedef. Görünürde yok gibi.
これで奴も終わりだ。
Aman be. Maviyi niye durduramıyorum?
Şunu mavilere niye yapmıyorsun Naoya? Kırmızılardan. Hadi fullleyelim, belki ration buluruz gene. Tamam mıyız? Tamam. Şu lootlar Daisho'nun bir tanesini daha öldürdük. O buradan mı? Çıkalım buradan. Ne fark eder? Heh, bunu arıyordum. Altta kalmış herhalde. Hii. Ölürken çok ses çıkartmayın beyler. Bana sıkıntı oluyor sonra.
表などおらん。
Gel buraya. Gel alta. Heh. Takip et, takip et. R1 çıkarsa zıpla üstüne. Koca Daisho'yu niye zorladın ki kendini şimdi? Kaç oldu? 4. Bir tane kaldı. Dediğim gibi biri de büyük olasılık o hızlı seyahat noktasındaki samanlara denk geldi. Ana hikayeyi oynarken indirdik. Tamam. Bunları aldık. Bana daisho lazım. Önce Daisho'yu bulalım. Şunlarla uğraşmayalım. Çık yukarı. Anca yukarıdan buluruz. Gene yağmur başladı. Tabii çıkma ya. Kal öyle. Öyle mal gibi. Bak. Heh. Kalenin içinde misin lan? Hayır, bayağı büyük burası. Şuralarda olma ihtimali var mı? Ama hepsi içerideydi ya. Neyse bir bakacağız. Yapacak bir şey yok.
Asa koca boca diyorsun, sonra gidiyorsun. Oğlum sen de tamam bir kes bırak. Ama bazen cılkını çıkartıyorsun. Dur dur. Şu tarafa gidiyorduk. Şu tarafa bir bakalım. Bahçenin dışında varsa. Evet. Uğraşacaktık ya ondan sonra. Arayıp duracaktık. Gelmiyor musun? İkisini de işaretledi mi? Burada başka var mı? Attegori falan deme oğlum işte. Double tabii ya. Lan yakında mıydın sen? Abi niye şeyi yapmıyorsun ya? Ayıp ama ya. Şuradan şey var mıdır? Registration. Bu bloklama yapmıyor. Gördü mü? Gördü. Yani en son Daisho'da gördü demek. Yapacak bir şey yok. O nasıl ok atmak lan? Makinalı. Ha, kendi elemanına ok at, tamam. Nasıl kaçırırsın ya? Öldü mü lan? Bak yüze yüze geliyor. Gel gel. Ben de şu loot'u yapayım sen gelene kadar.
Bu da tamam. Direkt o zaman şunu da indirelim mi? Kale burada zaten. Çoğunu indirdik. Sen eksik kalma hadi.
お、待て。何か
Sen kendi kaşındın. Yapacak bir şey yok. Tamam. Chest ulaşılabilir durumda. Zaten öteki taraftan girdiğimiz için. Hop lan lan. Yanlış yermiş. Kaleye soldan gidiliyormuş. Orada bir dünya eleman var. Onları indirelim mi? Ya kaleye git, chest'i al. Ne uğraşıyorsun? Hop. Sonra hallederiz. Veya gameplay yapıyoruz ya.
来てくれるか。力を貸してほしい。
O sandık da varmış ha. İyi ki gelmişiz. Tamam, daha toplu bir yerde daha bir şey kalan da kalmadı. Herkesi indirmiş olduk gene. Sende ne var lan? Şimdi gidebiliriz. Kalenin içindekiler kaldı. Yanlış tarafa attılar ama neyse. Küçük lootlarla uğraşmayacağım. Yukarı ileri. Giriş var mı? Yok. En üste kadar devam o zaman. Genelde en üstte oluyor zaten. Çatıdan girelim. Aşağı doğru inelim. Çatı giriş noktası. Heh. Çatıdan girdiğinizde sandık zaten hemen burada. Maske verdi. Efsanevi. Bakalım mı? Giysimizi değiştirdik zaten. Maskeye de bakmış olalım efsanevi. Yanlış yere mi tıkladım? Yo, doğru yer. Ya da Naoya mi değil? Ha bu. Kocaman görmüyorum. Bu daha düşük Epic'ten. Allah Allah. Bu kalsın. Yapacak bir şey yok. Burayı da bu şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar.
Çıkmıyor mu buradan? Ha, üçgene basmak gerekiyormuş. Kale bu şekilde 5 tane daisho var. 4'ü dediğim gibi bir tanesi herhalde bir ana görevle buraya geldik. Onu indirdik, arada kaynadı. Ama 3 kaleyi de almış olduk. Ayrı ayrı kayıtlarda kaleyi bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Keyifli oluyor. Oynaması güzel. Bir sonrakiyle kaleyle devam edelim. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. İyi seyirler. Hoşça kalın.